Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar diyorum ki bugün Brawl Stars oynayalım. Dün arkadaşlar saat birazcık gece geç oldu ama neyse. Yani gece geçti dün saat 11 gibiydi. Ben ilk önce kuruluş sonra oynayış videosunu atmıştım arkadaşlar. İzleyenler bilir yani. Neyse arkadaşlar, ben bugün Suhoda diye bir karakter çıkmış. Onu kupa kastıracağız arkadaşlar. Neyse, hazırsanız başlayalım. Şeyim 12.300 kupa bu arada. Bence güzel bir kupa sayısı. Ama yine de 30.000, 40.000, 50.000 kupa, 60.000 bin kupa falan olanlar var arkadaşlar. Yani ne bileyim, bence bir kıza göre bence güzel bir sayı. Neyse hemen girelim arkadaşlar. Bu hiç kesit yok. Canlı canlı izleteceğim. Ha, bir tane o da benden. 3040 hasar veriyorum her vuruşumda. Arkadaşlar bu arada 10 seviye bunu yaptım. Allah kahretmeydi, Allah kahretmeydi, Allah kahretmeyeydi. Allah kahretmeyeydi. Bunun ultisi ne işe yarıyor anlamıyorum. Şunların içinden geçiriyor. Başka ne yapıyor anlamadım. Ay çok ortalık karışık, ortalık çok karışık. Ultisi var, ultisi var, ultisi var, ultisi var. Abi şuradaki yükleri alayım bari ben. Frank var ama ya. Yenilebiliriz. Aa, Frank evet. Sıçtık. L, G, S, G. Beni öldüremeyeceksin. İnadım inat. Ama ultisi var, öldürür. Ne yapıyorsun aga ya? Ne yapıyorsun? Lütfen beni öldürme. Bir tane ulti patlatacak. Kaçtım. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Kaçtım, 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 kaçtım. Şu çalının arkasına saklandım. Geliyor gelmekte olan. Seni öldürdüm lan. Ha! <laughs> Lan Frank'i bu karakteri öldürüyorsun. Bu karakter mük bu arada.
Ya. Frank'i bile öldürüyorsun. Bu karakter mükemmel ama ben zaten bunu 10 seviye yaptım. Yani neredeyse maxladım. Arkadaşlar maxlamama bir seviye var. Oha 2, 4, 5, 5, 5. de benim. Hemen şunları alalım. Max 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 max. Bak karakter hızlı aslında. O kadar da yavaş değil. Evet şimdi devam ediyoruz. Öldürecektim ya. Çok az kalmıştı canı. Evet. Neyse 149 kupa mı? Evet. 149 kupa yaptık. Bu arada kupa arttırdıkça ama daha fazla oluyor arkadaşlar. İmparator, oyuncu çocuk, Ari. Onlar neler? Neyse arkadaşlar şimdi devam edelim. Oha bazen de 3040 bir de şeye hasarı da veriyor arkadaşlar. Peki benim killeri çalış. <laughs> Arkadaşlar ya. <gasps> Atışı var. Şöyle aradan sıvışalım. Sıvışamadık, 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 sıvışamadık. Oradan kesin bana saldıracak pislik. Pislik herif. Ben aradan gidiyorum. Bay bay. Kesin burada birisi vardır. Aha, aha 7 yüklü birisi geldi. Şuraya saklandım. Onlar birazcık kendi kendine savaşsınlar. Arkadaşlar bazıları çok fazla yüklü ya. Yakınlarda bir yerde savaşçı var. Neyse arkadaşlar 5. olduk. Bir şey olmaz. 153 kupa var. Arkadaşlar böyle sezon sonlarında ya da sezon başlarında çok görev, yani çok da görev gelmiyor ama yani bazen fazla bir görev geliyor. Onları yaparım ben. Onların açışlarında da video çekerim. Arkadaşlar burası oyun kanalı zaten. Yani her türlü oyunu oynayacağız bu kanalda.
Ama uykusuz kal. Okul olduğu günler fazla video atamıyor biliyorum. Allah senin belanı versin be. Neyse dördüncüde mesela dördüncü olduk. Celil yine kazanmış. Bir de 7-6 kupa geliyor. Hemen şuradan bir yüklerimizi alalım. Tamam. Böyle yenilirsin. Tamam, öldüm. Birinci olduk. Oha, efsanevi. Efsanevi. Arkadaşlar Nani çıktı. Oha. Arkadaşlar 7 tane destanslı kaldı. Ve Nani çıktı. Neyse, güzel bir karakter. Hemen teşekkürler efsanevi star hediyesi. Bana bir Nani verdiğin için. Tazada da 54 karakter. Hemen Nani'nin yanına gidelim. Naniciğim buradasın. Seni birazcık bir tık yükseltelim. Tamam. Arkadaşlar bak, haniden beri bana karakter çıkmıyordu. Yani efsane falan bile yazmıyordum. Ve yani bugüne nasipmiş ve videoya nasipmiş arkadaşlar. Başka videolarda belki Nani'nin kupa kastım yaparız. Neyse şimdi buna devam edelim. Oradan oraya geçmeyelim. Bu çocuğumuzu dışlamış oluruz. Evet arkadaşlar.
Arada kaynayacağım ama neyse. Kaynadım bile. <laughs> Arkadaşlar umarım kupam gitmez diyecektim. Ağzımı açmasaydım keşke be. Nasıl oyuna mı girdi bu? Ha, oyuna girmişim yanlışlıkla. Neyse önemli değil. Zaten gireceğim. Zaten de girecektik. Bir şey almayacak yani. Ha. Yıllar sonra bir arada iki dost. Allah belanı versin be çocuk. Allah belanı versin be çocuk. Öf arkadaşlar kasılmıyor. Çok güçlüler geliyor artık. Yıllar sonra bir arada iki dost bir arada. Arkadaşlar tabii ki de yüzümü gösterdiğim shorts videolar olacak. Ama mesela çok ağırlıklı olarak oyun videoları gelecek. Ona göre arkadaşlar. Arkadaşım Meba. Miba. Arkadaşlar Miba. Miba. Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Tamam. O 3 yük aldık, güzel. Acaba kaç yüklüydü? Bu arada sormak istediğiniz ya da benim oynamamı istediğiniz şeyleri yorumlara yazın. Yorumlar büyük ihtimal açık oluyor arkadaşlar. Yıllar sonra bir arada iki dost. 200 kupada bırakırız arkadaşlar. Yıllar sonra bir arada iki dost bir arada. Arkadaşlar sadece ama sadece 9 dakikada çekiyorum. Tamam öldü. Bakın barış devresi veriyor, evet. Ben burada aradan kaynayayım hemen. Orada büyük savaş var.
Oo. Aa, oradaymış savaşçı. Neyse. Arkadaşlar 250 kupa 200 dakika bırakırız ya. Bir dahaki videomuzda 300 kasarız. 400 kasarız, 500 kasarız, 600. Mesela her zaman 100'er kupa kasarız. Oy. Bir diske vursam gideceğim bu arada. Hemen bundan fırsat bilmeliyim. Arkadaşlar, arkadaşlar. Şöyle. Tamam, öldürdüm. Son 9 kupa.
Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle hemen buradan bir yük alalım. Tamam. Bir yükümüz garantiledik ama şu bize çok saldıracak. Oha, bir çok şey, benim aynı karakterim 7 7 yapmış. 7 7, biz onu nasıl yenelim arkadaşlar? Ya arkadaşlar 5. oldum ya. Ya 5. oldum. 6. olmuşum ben, ne 5. Aa, çıktım yanlışlıkla arkadaşlar oyundan. Kaldı 7 kupa. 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 Öf. Yıllar sonra bir arada, iki dost bir arada. Aa! Of, 3 kupa kaldı. 3 kupa, 3 kupa. 3 kupa. Tuttur tuttur beni. Beni. Tuttur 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 beni. Arkadaşlar bir tık bekleyeceğim. Ah be.
Öf, bir kupa kaldı. Bir kupa, bir kupa. Bir kupa ya, bir kupa. Ya Allah aşkına sadece bir kupa ya lütfen. Sadece bir kupa lütfen. Yıllar sonra bir arada. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşım merhaba. Merhaba. Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Bir şey vardı ya. Hatta Ahmet Can'dan da AFR yapıyorlar işte. Bir kupacık bak. Bir kupacık ver lütfen ya. Bir kupacık ya. Yuppi. 200 kupa yaptık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.